Acaba bulduğum kişi nasıl biri olacak? Çok merak ediyorum. Ama önce karakterimi yapmalıyım. Birden de join olduk. Ay katıldık. Gardiyan. Sen kimdin? Bakarız. Burada R P var.
Yine geçti mi?
Berk.
Ha? Kime soruyor?
Anne ge geçti.
Ha?
Geç.
Miden bulanmasın. Karnın çok, bir tuvalete git istersen.
Yok anne.
Yok mu? Tekneyi gene yanına alsaydın. Kusman var mı?
Yok.
Evi kusarsın keserim seni ha. Söyleyeyim de.
Hmm, önce karakteri yapalım.
Çorbayı pişirdim. Birazcık soğusun.
Tamam. Yerim.
Çok sıcak oluyor soğuk.
Acaba <laughs> çorba yenir mi?
Çorbayı da yiyip kusma da.
Biraz şey, biraz şey oldu. Bir dakika ben bunu...
Kodlu. Kodu şu. Buradan gidelim. yirmi dört on bir yirmi altı altmış yedi. Yalnız ben
Ben sana demedim mi? Su burada dursun.
çok güzel ama
Bol bol su iç. Tuvaletine çık. Su iç, tuvalete çık.
bundan tavuk sesi gelmedi. Ha geldi. <laughs> Komik olan şey bu. O zaman yetimhaneye gidelim.
Ne bak dinle.
Şimdi anne niyetini soralım.
Seni yedireyim. Abi gelince
Bir yere.
ben gideceğim şeye.
Ya bu kişi beni kovalıyor.
Duydun mu? Bir dinler misin?
Ne oldu?
Abi gelince ben işim var eşyalara.
Bu kız beni bırakmıyor. O zaman arkadan neyse. Hadi. Şimdi sokaktan biri niye biz bir şey veriyor insan ya. Bunlar hep R P yaptığı için almaz. Hı, tamam. Tamam biz ne yapalım? Süt var mı? Var, içelim. Şuradan içelim. Güzel ha.
Hı?
Anne tarhana güzelmiş. Çok güzel.
Hı.
Hmm.
Ne zamandır abi karnı? Erken mi başladı, geç mi başladı? Kaçıncı ders?
Dördüncü ders. Dördüncü ders.
İyi, sabah beri ağrımadı en azından.
İki saat öyle durdu.
Hı, ama çok ağırdı.
Ama ben sana diyorum ki çok ağrıdığı zaman öğretmeni diyeceksin ki çok ağrıya dayanamıyorum, midem de bulanıyor dersen.
Hmm. Tamam.
Bak midem bulanıyor dersen hemen o zaman aramak zorunda kalır çünkü korkar.
Okulda zaten e, o,
Midesi bulanınca. Kusma da olunca zehirlenmiş olur diye korkar.
okulda aslında kusacaktım ama onu yuttum işte.
Yutmayacaksın. Söyleyeceksin öğretmeni.
E, kusarsam ne yaparım ben? Hmm, çok güzel düştüm. Bitti. Biraz dışarıda oynayayım. Hmm. Uf, bir anne falan olsaydı olurdu bu iş. Üf. Onu ya ne yapıyorum be ya? Sen <laughs> ya bu sen sen kimsin? Bir dakika. Sen kimsin? Güzel bir karakter yapmak geldi. Hmm. Hmm. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hiç şey anlamadım ama neyse. Pekala. Şunu çıkaralım. Sıktı. Ve daha güzel geçiyor. Bu ne yani? Ve bu sefer de pembe giyinsem olur bence. Sen mi giyinsem acaba? Zaten pembe giymişim. O zaman ben bir, bir, bir dakika anne. Ki ben de uyuyacağım. Ama önce kıyafetimi giyeceğim. Neyse sonra giyerim önce. Şimdi bunu giyeyim. Ama arkadaşlar. Oh my god. Ben nasıl uyuyacağım artık? Ya böyle uyunur mu? Bana göre uyumaz. Uyuyayım bari. Sen niye geliyorsun? Odak ver bana. Odak ver bana.
Bak o da kartı. O da arkaya. Dakika bir bakıyor. Acaba ne oldu? Ya ben niye üst kata aldı? Hayır. Of, bu ne ya? Tamam. Zaman. Burada uyumak istiyorum. Gidiyorum. Dakika bir. Bakmadan önce şuraya ben güzelce yatayım. O zaman <laughs> em, uzan, uzan, uzan. Niye beni buraya koydun? Yatıyorum ben işte yarada değil. Neyse. Em, ya ben çok sıkıldım ama yani bu kötü oldu. Hatta şu an on dakika geçmiş. Em, o zaman biz ne yapalım? Çok sıkıcı olacak sabaha kadar uyumak. Ne yapalım? Annemize çiçek verelim. Ama beyaz renkte. Beyaz. Giyinelim. Nereye koyuyor? Güzel oldu. Şunu giyeceğim. Hı? Bu ev no otuz on üç. Yok. Bizimki no on iki. Ama no üç karşı ev. Aa, biz de oynayalım. Ha? Ne oluyor diye bakalım. De. Hı. Uyuyalım. Ne yapayım ya? Sıkıldım. Sıkıldım, sıkıldım. Kalktım.
Eskiden adım sevgiydi. Zannediyorum. Biz biraz yaramaz mı olsak, şu oyunlarla oynasak? Of yeter artık, çok sıkıldım be. Biz kalkalım. Çok sıkıldım. Biz nerede ki? Kalkalım. Topu. Allah Allah. Ya ama sadece bir kere yaptım. Şimdi banlama. Banlama. Evet yazık. Sen ne yaptın? Git. Kaç. Git bu evden. Git. Koş. Kaç. Biz karakter yapalım. Koş kaç. Şey aklım.
İnan bak çok ders var ha. İki fotokopi bir de yazılacak defteri atmış bölmeye.
Hmm.
İngiliz çıkacağım. Karnı ağrınca abiye söyle ya da kusunca.
Devam.
Kusarsan arasın.
Hı hı. Güzel bir şey yok. Güzel bir şey yok. Yok ki. Nerede olsun güzel bir şey.
Bir kimsenin.
Neyse bu olsun bari. Bari yani. Sen çok güzeldin. Seni seviyorum ben ya. Çok güzel. Yani aklımdaki yüzün az. Belki böyle çıkar. Yok. İlla bir dakika. Açabiliyorum. Umursamaz. Şu İngilizceyi Türkçe. Aa. Doğru mu? Google yanlış çeviriyor bazen.
Ya. Tamam böyle yazın. Ne? Senin Türkçen ne? Ay İngilizcen nerede? Ee, Roblox. Senin, senin İngilizcen yok mu? White yazıyorum. Hmm. Zaten karakter. Şunu da al.
Kuru yavaş.
Hı? Ya bu karakter böyle olunca ne olur? Acaba o şu muydu? Ya. Bu şuydu galiba. Yanlış yazdım. Hı. Bence hı. <laughs> Saçını unuttum. Çok güzel oldu bence. Topu şu eve atalım mı?
Anıtkabir biliyor musunuz?
Gıcık olsun.
Hani aşağılamak için
Yürüyerek şimdi
Anıtkabir'dir diyen yönetimine giriyor ya.
şeyini. İyi ona.
Atatürk'ü Yakup Kadri Karaosmanoğlu ve Falih İkisi de diyor ki Atatürk öldükten sonra yirmi dört saat geçmeden Cumhurbaşkanı seçtirdi ya kendisini.
No kaç bu? Ha, on dört, hayır, on iki.
Onları bir anlatsak nasıl Cumhurbaşkanı seçildi, darbelere nasıl destek
Aa, oyundan çıkmış. İyi oldu sana.
Atatürk öldükten çok sevdiği müzesinde
İyi oldu. İyi oldu. İyi, buradan alttan atmak nedir?
beş sene mezar bulamadı adamcağız. Defnedemedi. Mahsustan Anıtkabir yapıyoruz, yok proje yarışması açtık falan filan diyerek o devasa dünya harikası piramidi birkaç yıl içinde yaptı. Siz on beş yılda bir Anıtkabir'i çeşitli bahanelerle Atatürk unutulsun diye. Şimdi bu